Arkadaşlar merhaba. Şimdi geldik konumuza, Türkiye'de arazi konumu ve ülkemizin arkadaşlar ekonomik sürecinden bahsedeceğiz. İlk önce ülkemizdeki arazi konumuna ve arazi yapısına bakacağız. Şimdi bunu daha önceki konularımızda hatırlarsanız işlemiştik. Yani Türkiye'nin fiziki yapısı ile ilgili konularda bahsetmiştik. Mesela Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili konularda bahsetmiştik. Maalesef arkadaşlar ülkemiz var olan 814.578 kilometre karelik alanın büyük bir çoğunluğunu dağlık ve engebelik alanlardan oluşturuyordu. Hatta bunun böyle bir mesela oranlamasını çıkardığımız zaman bu çok önemli. Çünkü yine öğretmenlerimiz yazılılarda mesela çok defa soruyor. Şu anda mesela arkadaşlar dikkat edin, Türkiye'nin eğim değeri olarak %5'e kadar olan arazisi maalesef %8,5'unu karşılıyor. Yani %5 eğimli dediğimiz en az, yani neredeyse eğimin yok dediğimiz arazi oranımız arkadaşlar bizim var olan 800 bin kilometre karemizin sadece %8,5'unu oluşturuyor. Oralar neresi arkadaşlar o bölgeler? Tabii ki şu delta ovalarıdır. Unutmayalım mesela özellikle delta ovalarından başlıyor bu bölgelerde. Kıyı ovalar dediğimiz mesela işte Çukurova'sı gibi, Ege'deki Bakırçay, Menemen, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz deltaları gibi mesela. Onun dışında Ergene Havzası gibi mesela arkadaşlar. Karadeniz'de Bafra, Çarşamba delta ovaları gibi bölgelerdir arkadaşlar. Bir de içeride iç ovalarımız vardır mesela. İç ovaları dediğimiz neresi mesela? İşte Şanlıurfa'da Harran Ovası gibi, Birecik Ovası gibi mesela arkadaşlar. Konya Ovası gibi mesela içeride. Bu gibi iç ovalardan oluşur. Buralar en elverişli olan arazilerimizdir ve bu zaten bunun çoğunu tarım amaçlı kullanırız, unutmayalım. Tarım amaçlı kullanırız ama biz gidip mesela biraz sonra anlatacağım. O delta ovası dediğimiz bölgeye yerleşim alanı kullanırsak, işte yerleşim alanı olarak kurarsak orası arazinin yanlış kullanımı örneğidir. Diğerine geldik, %10'a kadar eğimli, %5 ve %10'a kadar eğimli dediğimiz, orta eğimli dediğimiz arazimiz arkadaşlar %13'e yakın tekabül eder. Oraya baktığımız zaman oralarda platolar yine yüksekteki iç ovalar dediğimiz bölgeler ve ulaşım amaçlı arkadaşlar kullandığımız yerleşim alanları ve sanayi bölgeleri diye ifade edilir. Yani burada özellikle iç ovalar ve platolar ağırlık teşkil etmiş olur. Şimdi işte bizim demek ki doğrudan kullanabildiğimiz oranlamayı yaptığımız arkadaşlar %21, %22 diyelim. Hadi yorumlu yuvarlak bir hesap verdiğimiz zaman %22'si arkadaşlar. Yani neredeyse 5'te 1'i doğrudan kullanabileceğimiz arazidir. Ama ondan sonrakiler artık maalesef eğimin arttığı yerlerdir. Yani eğim fazladır mesela. %15'e kadar eğimli olan, %10, %15'e kadar eğimli olan bölgeler bizim arazimizin %16.2'sini oluşturur arkadaşlar. Onlar da çok eğimli bölgelerdir.
Derin vadiler vardır arkadaşlar orada, o bölgelerde. Küçük ve dağınık köy yerleşmeleridir zaten. Ağırlığı bunlardan oluşur. Derin vadiler ve eteklerde kurulmuş olan yerleşmeler. Bunun dikkat edin. Özellikle Karadeniz bölgesi ağırlıktadır. İç Anadolu bölgesinde de vardır ama Karadeniz, özellikle Doğu Anadolu bölgesi gibi, Akdeniz bölgesi gibi bölgelerde vadi eteklerinde yerleşme ağırlıktadır. Ve maalesef artı 15, yani %15'ten fazla olan arazimiz arkadaşlar bizim, yani 487 bin kilometre karemiz arkadaşlar, dikkat edin, %62,5 oranına tekabül ediyor. Sarptır. Yani eğimi çok fazladır. İşte buralarda çok doğrudan yerleşim alanları kuramıyoruz. Mesela Karadeniz'de vardır yine. Görmüştürsünüz belki dağınık yerleşme olarak o bölgelerde. İşte o bölgeleri kullanabildiğimiz alanlar taraçalı tarımlardır. Mesela fındık tarımı gibi, çeltik tarımı gibi, yani pirinç tarımı gibi tarımdır arkadaşlar o bölgelerde. Onun dışında hayvancılık amaçlı kullanırız, ormancılık amaçlı gibi alanlarda kullanmış oluruz. Yani demek ki arazimizin arkadaşlar büyük bir çoğunluğu maalesef eğimli dediğimiz bölgeler. Yani yüz ölçümümüzün sadece %20 küsürü elverişli olan bir bölgeymiş. Peki bu kadar dağlık olmasının bizim için olumlu acaba ne gibi katkıları vardır? Tabii olumlu olan katkıları vardır ama olumsuzları daha fazla. Olumlu olan katkıları tabii ki mesela çok dağlık olduğu zaman kış turizmi anlamında elverişli bir coğrafya sağlamış olur. Yani özellikle dağlık olması mesela kış turizmi anlamında elverişlidir. Alternatif spor turizmi için mesela elverişlidir mesela yamaç paraşütü gibi arkadaşlar, rafting gibi mesela burada. Hidroenerji potansiyeli vardır. O çok önemlidir. Elektrik üretimi anlamında tabii ki önemli bir katkı sağlar. Çünkü akış hızı fazladır burada o bölgelerde. Ve botanik turizmi için arkadaşlar bu şekilde önemli katkı sağlamış olur. Ve son özelliğimizde, gerçi yine belki öğretmenlerim sorabilir, ülke savunmasını bir şekilde kolaylaştırmış olur arkadaşlar bu bölgelerde. Şimdi hemen sorumuz var mıydı? Evet, sorumuza geldik mesela. Sorumuzla ilgili şöyle diyor. Türkiye'de ortalama yükseltisi ve eğimin fazla olması yukarıdakilerden hangilerini olumlu etkiler demiş. Dikkat edin, olumluyu soruyor. Hidroelektrik potansiyeli evet olumlu bir katkı sağlıyordu. Endüstri tesislerinin kuruluşu işte olumsuz maalesef. Hatta burada biraz sonra söyleyeceğim. Özellikle Doğu Anadolu bölgemiz, Karadeniz bölgemiz sanayileşme anlamında belli bir yere kadar belli bir yerde tıkanıyor arkadaşlar. Tıkanmasının sebebi tabii ki dağlık olması. Dağcılık ve kış turizmi evet. Arkadaşlar merhaba. Şimdi geldik Türkiye'de tarım ve hayvancılık konusuna. Bu sizin 11. sınıfta görmüş olduğunuz bir konuydu. Özellikle yine LYS'de de çok fazla sorunun geldiği, öğretmenlerimizin yazılılarda yine çok fazla sorduğu bir konudur. Hemen tarımdan başlayalım arkadaşlar. Diyoruz ki tarımı etkileyen unsurlar ve yöntemler nelerdir mesela? Şimdi normalde iki tane tarım yöntemimiz vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şurada gördüğümüz gibi, solda gördüğümüz gibi modern tarımdır. Genelde gelişmiş ülkelerin yapmış olduğu ve elde ettiği verimin yüksek olduğu yöntemlerdir. İşte Amerika gibi, Japonya gibi, Almanya gibi, Hollanda gibi gelişmiş ülkelerin yaptığı yöntemlerdir.
Bir de şurada sağda gördüğümüz arkadaşlar klasik tarımdır. Maalesef gelişmemiş ülkelerin yapmış olduğu yöntemdir. Yani bilek gücüne, insan gücüne dayalı, genelde verimin de az olduğu tarım yöntemidir burada. Şimdi tarımı etkileyen unsurlarda da en önemli unsur, unutmayalım arkadaşlar, sulamadır. Çünkü eğer bir ülke sulama sorunu çözmüşse tarım anlamında birçok sorunu da çözmüş demektir. Modern yöntemlerle özellikle. Çünkü bizim özellikle baktığımız zaman tarımdaki en büyük sorunumuz maalesef sulamadır. Çünkü bizim verimli tarım alanlarımız veya geniş tarım alanlarımızın büyük bir kısmı kuraktır. Ama bu damlama yöntemi ve yağmurlama yöntemiyle yavaş yavaş bu sorun çözülmeye başlıyor ve verim de artmış oluyor. Toprak bakımı yine toprağın incelenmesidir. Aylık olarak veya yıllık olarak, periyodik olarak toprak bakımının yapılmış olması. Makineleşme yine gelişmenin bir göstergesidir. Ama şöyle bir handikapı vardır. Bir ülke tarım anlamında makineleşirse orada göçe sebep olur. Özellikle kırsal alanda bayağı bir nüfus azalmış olur. Gübreleme kalite gübre kullanma demektir. Tohum ıslahı arkadaşlar, o bölgedeki iklim koşulları değişirse o iklim koşullarına uygun tohumların oluşturulması demektir burada. Pazarlama işte en önemlisi zaten. İşin boyutu ticarettir arkadaşlar burada. Ürettiğin ürünleri dış ülkeler, özellikle yurt dışındaki ülkelere satabilme kapasiten veya oradaki arkadaşlar oraya ulaştırma bilmen becerisindir. Eğer pazarlamayı bu anlamda geniş tutabilirsen, dış ticaretindeki alanı geniş tutabilirsen daha fazla üretim yapmanı sağlamış olursun ve destekleme de devletin özellikle üreticileri mağdur etmemesi için arkadaşlar belli başlı ürünlerde yıllık belli bir taban fiyat belirleyip onun üzerinden satış yapması. Mesela fındıktaki gibi, pamuktaki gibi destekleme alım yapmış olması. Şimdi diğer tarım yöntemlerimize geldiğimiz zaman bunlardan bir tanesi mesela arkadaşlar nadas yöntemidir. Tarımda hiç istemediğimiz en ilkel yöntem budur. Yani arazinin bir veya birkaç yıl boş bırakılmasıdır. Genelde boş bırakılma sebebi arkadaşlar kurak bölgelerde olur. Mesela Karadeniz'de nadas tarımı yok denince yoktur, hatta neredeyse Karadeniz'de nadas tarımı yoktur ama nadas tarımı maalesef bizim İç Anadolu bölgesi gibi, Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi kurak bölgelerimizde vardır. Şimdi onun yerine ne olması gerekiyor tabii ki? Yeni gelişen bir yöntem nöbetleşe ekim. Yani arazinin arkadaşlar boş kalmadan oraya yem bitkisi gibi, tahıl gibi bitkilerin ekilmiş olması. Plantasyon tarıma geldiğimiz zaman o da bir ürünün arkadaşlar geniş bir alanlarda ekimi demektir. Mesela işte muz tarımının sadece o bölgelerde Alanya, Anamur arasında yapılmış olması. Mesela buğday tarımının sadece İç Anadolu bölgesinde yapılmış olması dediğimiz tarımdır. Şimdi geldik sorumuza. Bir çiftçi bulunduğu bölgede nadas alanlarının gittikçe daraldığını belirtmektedir diyor. Dikkat edin, nadas alanları yani o biraz önce söylediğimiz kuru tarım yöntemini giderek daraldığını söylüyor. Bu durumun aşağıdakilerden hangi sonucu olduğu söylenebilir diyor.
Arazi toplaştırma uygulamasının diyor. Hayır, alakası yok. Ekstansif tarım yönteminin yaygınlaşması demiş. Ekstansif diyorsa arkadaşlar klasik tarım demektir. Bu hayır, tam tersi. Tarım teknolojinin gelişmesidir diyor. Kalsın bu. Anız yakılması demiş. Hayır. Tarımda çalışan nüfusun azalması hayır. Demek ki arkadaşlar dikkat edin, tarım teknoloji gelişiyorsa nadas tarımı giderek azalıyor demektir. Onun için cevabımız C şıkkı. Geldik Türkiye'deki tarım topraklarının kullanımı arkadaşlar. Söylemiştim yer şekillerinde de arazi kullanımında da biz maalesef şu anda var olan arazimizin arkadaşlar tarım amaçlı, kullanabilir amaçlı sadece ve sadece %20'sini kullanabiliyoruz. Yani 5'te 1'ini kullanabiliyoruz. Geri kalanlarını maalesef dolaylı olarak kullanıyoruz. Hatta %60'ını tarım amaçlı neredeyse arkadaşlar kullanamıyoruz. Sadece bazı yerlerde Karadeniz bölgemizde işte fındık tarımı, çay tarımı gibi taraçalı tarımlarda kullanmış oluyoruz. Sorumuza geldiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de tarla tarımında birim alanda alınan ürün miktarını arttıracak önlemlerden biri değildir diyor. Dikkat edin, birim anlamda tarım alanlarını genişletmek. Şimdi bu kalsın. Bilinçli gübre kullanımı yaygınlaştırdığı zaman verim artar. Sulama olanaklarını geliştirdiğin zaman verim artar. Nöbetleşi ekim yaparsan verim artar. Tohum ıslahı yaparsan verim artar. Ama tarım alanlarını genişletmek bir çözüm değildir. Çünkü zaten bizim geniş. Mesela şu anda Türkiye'nin tarım alanları Hollanda'nın arkadaşlar yüz ölçümünden 4 kat daha fazladır. Onun için tarım alanlarının geniş olması verimi arttırmaz. Cevabımız A şıkkı. Geldik istihdam ve üretime. Dikkat edin. Son yıllarda, son 30 yılda Türkiye'de tarımla uğraşan nüfus giderek azalmaktadır. Tarımda çalışan istihdam giderek azalmaktadır ama tarımsal üretime baktığımız zaman o ise arkadaşlar yıldan yıla artış göstermekte. Demek ki bir ülkede tarımla uğraşan nüfusun fazla olması o ülkenin tarımsal gelirinin fazla olacağı anlamına gelmiyor. Mesela örnek Hollanda. Nüfusunun sadece %2'si tarımla uğraşıyor. Örnek Almanya. Nüfusun sadece %1'i tarımla uğraşıyor ama elde ettikleri verim çok yüksektir. Burada. Şimdi geldik arkadaşlar ürünlerimize, hemen bunları kısa kısa geçeceğiz mesela. İlki tahıldır arkadaşlar. Tahıllar buğday mesela. Ekim alanı en geniş olan üretim ürünümüzdür arkadaşlar veya tarım ürünümüzdür. Ekim alanı en geniş ve en fazla üretmiş olduğumuz üründür. Nedeni de temel besin maddemizdir arkadaşlar buğday. Şöyle bir soru gelmiş buğday ile ilgili. Tarımla uğraşan bir çiftçiyim. Küçükbaş hayvancılık ve tahıl tarımı başlıca ekonomik etkinliklerimizdendir. Yaşadığım yörenin Türkiye'nin tahıl tarımında önemli bir yeri vardır. Her ne kadar gübre ve kaliteli tohum kullanıp rahat bir şekilde makine tarım yapma olanına sahip olsak. Arkadaşlar merhaba. Şimdiki konumuzsa Türkiye'de madencilik ve sanayi arkadaşlar. Biraz yeraltı kaynaklarımıza bakacağız. Şimdi burada hemen bir Türkiye'mizin madenler açısından zenginliği ile ilgili birkaç bilgi şey söyleyeyim. İşte bunlardan baktığımız zaman Türkiye Dünyada ekonomik anlamda 90 tane madenin var olduğu ender ülkelerden bir tanesi. Yani dünyada şöyle topladığımız zaman 100 küsür üzerinde maden vardır arkadaşlar ve bunların yaklaşık 90 tanesi ülkemizde mevcuttur. Bunun tabii ki zenginliğin sebebi Türkiye'nin genç oluşumlu arkadaşlar. Yani 3. zaman ve 4. zaman dediğimiz zaman evrelerinde şekillenmesinden. Çünkü dünyanın en hareketli olduğu dönemler o 3. ve 4. zaman dediğimiz zaman evreleridir arkadaşlar. Yer kabuğu ve litosferin en hızlı şekillendiği dönemlerdir ve bu şekillendiği dönemlerde işte bu şekilde yer bayağı bir hareket ettiği için Türkiye madenler anlamında zengin bir ülkedir. Burada madenlerde dikkat etmemiz gereken nokta madenin özellikle saflık oranıdır. Yani ona arkadaşlar tenör oranı diye ifade ederler. Saflık oranı, çünkü bir yere maden ocağı açılacaksa ilk dikkat edilecek nokta tabii ki bu tenör oranıdır. Yani saflık oranı. Çünkü genelde madenler toprakla beraber karışık bir şekilde, buna tüvanon derler mesela ve saflık oranı ne kadar yüksekse ve kullanım kapasitesi, havzası, rezervi ne kadar yüksekse oradaki maden ocağının arkadaşlar açılması daha kolaylaşmış olur. Ve bizde 1935 yılında Maden Teknik Arama Enstitüsü ve Etibank dediğimiz bu madene arama enstitüsü dediğimiz sistemlere arkadaşlar para sağlayacak, yardım sağlayacak bu şekilde kuruluşlar oluşturmuştur. Şimdi ilk madenlerimizden başlayalım. İlk madenimiz demirdir. Sanayinin bel kemiğidir arkadaşlar. Demir çelik endüstrisinin en temel maddesidir. Hatta dünya içinde en önemli madenlerden bir tanesi. Tarihe baktığımız zaman kalkolitik çağ diyoruz. Hatta medeniyet sürecimizin en önemli basamaklarından bir tanesi de demirin keşfedilmesidir. Şu anda dediğim gibi ağır sanayide en fazla kullanmış olduğumuz kaynaktır arkadaşlar. Peki ülkemize nerede çıkar? Ona bakalım hemen. Türkiye'de arkadaşlar en başta Sivas'ta, unutmayalım. Türkiye'de Sivas Divriği demir rezervi anlamında en zengin bölgelerden bir tanesidir. İkinci bölgemiz Malatya, Hekimhan ve Hasan Çelebi. Üçüncü bölgemiz Kayseri ve dördüncü bölgemiz de Balıkesir'dir. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Mesela demir genelde çıkarıldığı yerlerde işlenmez arkadaşlar. O çok önemli. Peki nerede işlenir? Enerji kaynağına yakın olan bölgelerde ve özellikle liman olan bölgelerde, su kaynağına yakın olan bölgelerde. Mesela bunlardan ilki Ereğli ve Karabük'tür. Zonguldak dediğimiz bölge. Dikkat edin mesela Sivas'tan çıkarılan demir arkadaşlar buraya Ereğli ve Karabük'e getirilir ve burada işlenir. Bunun sebebi tabii ki buranın enerji kaynağı anlamında, kömür anlamında zengin olmasıdır. Kırıkkale'de işlenmesi petrol rezervinden dolayıdır arkadaşlar veya petrol bağlantısından dolayıdır. İskenderun'da ve Aliağa'da işlenmesi ise yine buraların arkadaşlar deniz kenarı liman olma özelliğinden dolayıdır. Ona dikkat edelim, o önemli. Diğer bir madenimize geldiğimiz zaman bakır arkadaşlar. İnsanoğlu eskiden bakırı kapkacak yapımında filan kullanmış. Hatta daha sonra önceki dönemine baktığımız zaman ham bakırı arkadaşlar boya yapımında filan da kullanmışlar mesela. Ama daha sonraki günümüze geldiğimiz zaman süreçte bakır bugün bizim elektrik ve elektronik sanayinin temel Bir ham maddesidir. En önemli maddesidir aynı zamanda. Ve tabii ki bakırın arkadaşlar Türkiye'de rezervi ilk 5'tedir. O çok önemli. Unutmayalım. Peki nerelerden çıkarılıyor bakır baktığımız zaman? En başta tabii ki Küre Dağları. Türkiye'de rezervin en zengin olduğu bölge Kastamonu Küre Dağları'dır. İkinci bölge Artvin Murgul'dur. Üçüncü bölge ise arkadaşlar burada Elazığ Maden'dir. Şimdi buralarda çıkarılan bakır özellikle iki merkez noktamız vardır bakırın işlendiği yer. Dünya çapında en büyük bakır işleme fabrikalarından biri de Samsun'dadır. Türkiye'nin en büyük bakır işleme fabrikası buradadır. Nedeni burada olması sebebi ulaşım anlamında kolaylığından dolayıdır. Diğeri ise arkadaşlar yine madenden çıkarılan bu şekilde bakır burada Elazığ'da işlenmiş olur. Yani Türkiye'nin iki tane bakır işleme fabrikası mevcuttur. Krom'a geldiğim zaman kromda da arkadaşlar yine ilk 5'te yer aldığımız, hatta dönem dönem üçüncülüğe kadar çıktığımız, hatta işleyerek sattığımız ve bayağı bir para kazandığımız madenlerden bir tanesidir. Dayanıklı tüketim eşyalarından tutun da arkadaşlar şekerin, ham şekerin özellikle katkı maddesi olarak kullanılması kadar birçok alanda burada değerlendirebiliriz. Krom tabii ki özellikle dayanıklı tüketim mallarının kaplama eşyasında. Mesela bildiğimiz çatal bıçak setinden tutun da mesela araçlara kadar birçok unsurda yer alır. Peki kromda nerelerde çıkarılır mesela? En başta Muğla Fethiye arkadaşlar. Unutmayalım. Muğla Fethiye ve Köyceğiz en başta rezervin yoğun olduğu bölgelerdir. İkinci bölge Elazığ, Guleman. Üçüncü bölge Bursa, Orhaneli ve Harmancık. Dördüncü bölgede Adana, Pozantı ve Karsantı'dır arkadaşlar. Peki krom nerede işlenir? Krom arkadaşlar Antalya'daki ferrokrom tesisinde, Bursa'daki ve Elazığ'daki ferrokrom tesislerinde işlenir. Yani birbirine çok yakın, genelde yakındır ama bir tek Muğla ve Antalya anlamında biraz bir mesafe vardır ama diğerleri genelde çıkarıldığı bölgelerde işlenmiş olur. Bora geldiğimiz zaman arkadaşlar işte bor Türkiye'nin en önemli madenlerinden bir tanesidir. Nedeni tabii ki dünyada kapasite anlamında arkadaşlar birinci olmamızdır. Yani şu anda dünya ihtiyacının %60-65 oranını mesela sağlayabilecek olan ihtiyaç bizdedir arkadaşlar, ülkemizde. Ama borun tabii ki mesela borla ilgili çok yanlış algılar var, yanlış bilgiler var mesela. Bunlardan önemli olanı enerjiye dönüştürebilmesi dediğimiz süreçtir arkadaşlar. Ama burada baktığımız zaman borun arkadaşlar bu anlamda hani enerjiye dönüştürülebilse sistem anlamında kullanılmadığı için, yani bunun otomotiv sanayi ve diğer sanayi dalları enerjiye dönüştürülmediği için pek fazla bir şey ifade etmez. Ha, ileride teknoloji onun üzerine şekillenirse mesela, borun üzerine şekillenirse evet Türkiye mesela bundan çok ciddi kazanımlar elde etmiş olur. Borun genelde türleri bunlardır. Ham bor.